Gel. Gel küçük annem. Gel küçük annem yukarıda yukarıda gel. Gel burada küçük annem gel. Gel bakayım. Gel küçük annem. Gel, niye indin aşağı? Gel. Ne güzel yiyordun. Gel bakayım gel. Doyur karnını güzelce. Gel bakayım gel. Gel hadi. Gel. Gel annem gel. Gel. Burada da var bak gel. Gel küçük annem. Gel bakayım. Tamam size de vereceğim. Dur şu küçük anneyi korkutmayalım. Gel küçük annem gel. Gel bakayım. Gel. Doydun mu küçük annem? Ha? Doydun mu küçük annem? Hı? Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel yukarıda yukarıda bak gel hadi. Hadi. Hadi çık yukarıda yukarıda ye hadi. Hadi bakayım. Tamam tamam. Getireyim aşağı getireyim. Küçük anne de arabamıza <laughs> bindi sonunda. Tamam getiriyorum. Geliyorum kuzularım. Geliyorum. Geliyorum. Tamam kuzum. Tamam Kırcalı. Sen gel yukarı çık Kırcalı gel. Gel bakayım. Gel Kırcalı. Gel Kırcalı annem benim. Benim vefakar annem. Benim üvey bebeklerimin annesi. Gel. Gel bakayım. Kırcalı. Sen niye yukarı çıkmadın Kırcalı? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel hadi. Gelin. Gelin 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 gelin. Gelin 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 bakayım gelin. Gelin. Gelin şurada yiyin gelin. Gel. Gel. Gel kuşum. Hadi. Hadi siz yerinize gitseniz oraya geliyorum ben zaten. Oraya koyacağım. Gel burada burada gel. Gel. Gel burada burada gel. Gel hadi hadi. Hadi beraber mi yiyeceksiniz? Tamam. Tamam. Kırcalı. Kırcalı. Orada var orada var önünüzde var gel. Gel Kırcalı. Gel arabaya bin gel. Gel sen arabaya bin kuzum. Sen arabaya binebiliyorsun ya. Gel. Gel bakayım gel. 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 Gel kuzum. Gel sen arabaya bin gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel kuzum sen arabayı seviyorsun zaten gel. Gel hadi hadi. Tamam. Güzel kızım benim. Minnoşkem benim. Hadi küçük anne. Yerine git geliyorum oraya. Hadi. Aferin benim güzel anneme. Hadi küçük anne oraya git. Biraz da orada vereyim. Hadi. <laughs> Ye kuzum sen ye. Korkma kuzum korkma. Senin sokağına gidiyorsun. Gitme gitme gel. Gitme gel. Gitme. Gitme kuzum. Gel gel. Hadi. Hadi karnını doyur. Gel bakayım. Maşallah maşallah. Maşallah benim kuzuma. Maşallah. Benim kuzum arabama gelmiş. Benim güzel kuzum. Gel şu mamanı ye bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel şuradan mamanı ye gel. Gel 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 burada maman gel gel. Gel bakayım. Hı. Döktün kız. Gel burada burada gel gel. Hadi sen karnını doyura dur. Sen evine gidiyoruz kuzum. <laughs> Heh. Atlama atlama. Atlama gel. Gel bakayım. Ceza yiyeceğiz bak. Dışarıyı göstermek zorunda kalıyorum.
Hadi doyur karnını. Erol nerede? Erol'ü gördünüz mü? <clears throat> Geldik bak, senin sokağına geldik. Hadi. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Haydi bismillah. Buradakilerini de doyuralım hemen. Daha gidecek çok yerimiz var çünkü. Gel hadi. Oy, Erol'um da gelmiş. Erol'umun oğlu bu. Ne oldu oğlum? Erol nerede? Baban nerede? Çöpe et atmışlar. Çok pis kokuyor. Şurada seninki burada bak. Tamam tamam, seveceğim seveceğim seveceğim. Sen şuradan ye bak. Seninki şurada. Hı, hı. Gel sen şuradan ye. Şurada bak bak. Bu seninki burada bak gel. Etli şu etli bak. Şu etli bak. Ha. Şu etli etliden ye. Etli bak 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 bak. Gel kırcana. Küçük annem yukarı çık gel. Gel bakayım. Gel hadi gelin. Hadi. Nerede geri kalanınız nerede? Pis, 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 pis. Tamam tamam seviyorum. Seviyorum benim. Küçük Erol'um benim. Küçük Erol'um benim. Heh, küçük Erol'um. Pis, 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 pis. Tamam tamam küçük annem getirdim. Yetiştirdim küçük anneme, kırcalıma. Gel tamam tamam hepinize var. Hepinize yetecek kadar var bak gel. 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 Sen şuradan gel Erol. Küçük Erol hadi bakayım. Gel gel küçük annem. Hı, hadi bakayım. Hadi maşallah. Gel Erol da geliyor. Koş Erol koş. Erol koş. Yukarı çık gel oğlum. Gel. Oğlum burada bak gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel sen buradan git. Araba geldi çekiyorum. Bir saniye. Hadi. Hadi. Canlı yayınımız kısa sürdü. Erol gelmişti tam. <laughs> Araba geldi. Şunu da çalkalayıp verelim de ziyan olmasın arkadaşlar.
Bu da etli dediğimiz. Etli karışımımız. Bunları da götürüp vereyim. Şöyle lezzetli. Gel Erol. Gel bakayım. Yukarı çık Erol. Gel. Gel Erol. Bak oğlum nasıl yiyor. Bak gel. Gel yukarı çık. Gel. Gel oğlum. Gel yukarı çık. Gel. Gel yukarı çık. Gel. Gel. Erol yukarı çıksana. Gel. Gel hadi. Gel Erol. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Heh. Tamamdır. Küçük annem. Doydun mu küçük annem? Bak sana Corki geldi. Bak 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 bak. Hadi. Şu yaprağı alalım. Hadi. Hadi doyurun karnınızı. Bu Erol arkadaşlar biliyorsunuz. Bu da Erol'un oğlu. <laughs> Hadi. Maşallah. Maşallah. Ama kedilerin çoğu yok. Gel. Neredesin Ecevit? Geliyor bir tanesi daha. Gel bakayım. Dur Ecevit'e de verelim dur. Dur Kırcalı. Güzel annem. Gel. Gel bakayım. Gel Ecevit gel. Gel bakayım Ecevit sen buradan ye. Hadi. Aferin benim kuzuma. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Muşyolu, muşyolu, muşyolu. Bu da babasını geçti. Babası iyice zayıfladı. Yaşlanıyor artık arkadaşlar. O gürbüz Erol'dan hiç eser yok. Bu Ecevit daha dünkü. Dünkü bebeler bunlar daha. Hadi Allah'a emanet olun. Ne oldu? Ne oldu kuzum? Muhtemelen bunun da ağzında yarası var. Öteki kediler nerede? Hadi iyi doyurun karnınızı. Ben de müsaade isteyeyim arkadaşlar. Ekrana bakıp selamlarınızı alamadığım için özür dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.